Yuki Kit mücadelesi değil mi? Bunların hepsi süper ender kostüm ama. 29 taşlık falan. Birazdan kişiler gelmeye başlar.
Umarız.
Yanımda da kuzenim var.
Evet, merhaba.
Bu şey için Rico %100 birisi alması lazım.
Rico'yu ben çok oynamadım. Yeni açtım. Ben biraz yeniyim. İstersen sen al.
Ben Rico'ya girmem. Shelly alabilirim ben bu arada. Shelly iyidir de yaramaz. Ne alayım ya?
Dur dur. Bakayım.
Aa, Doug alabilirim ben.
Doğru.
Doug çok iyi.
Ben alabileceğim bakayım haritaya.
Ne bu? Fast food. Doug bir dostunu canlandırdığında toplam sağlığı %100 iyileşir.
Uzun menzilli bir şey almalıyım. Yukarılardan seçeyim bakayım.
Bekleyelim biraz.
Jess alayım mı? Yükseltirim.
Yükseltmeye gerek yok çünkü direkt şey çıkıyor yani 11 seviye olarak çıkıyor, buradayken istediğini ayarlayabiliyorsun.
Doğru, hemen yapalım ayarını.
İkinci dakikasındayız. Doug'ın hiç kostümü yok ya. Bu arada bir şey değil mi? Doug'ın hiper şarjı biliyor musun? Doug'ın hiper şarjını.
Biraz.
Bir tane hani ölümsüzlük sosisi atıyor ya.
Evet.
Ha işte ona attı arkadaşı, hani kendisi ateş ettiğinde arkadaşı da otomatik olarak ateş etmiş oluyor. Ama Doug'ın şeklinde yani, görürsün maça girince. Alırız ya.
Çok daha iyi çıkmadılar. O yüzden alma şansımız var.
Alınır. Çok güzel, çok güzel.
Biz internet
Gönder topu.
Attık.
Güzel. Tamamdır. Bu maç %100 geldi.
Diğer maçlara bağlı. Diğer maçlara
Çok iyi, çok iyi.
Allah.
Bak, sana göstereyim direkt. Sen mesela şöyle hiperimi attım ya, bak ben sıktığımda sen otomatik olarak sıkıyorsun.
Abo.
Adam gol attı. Neyse alırız ya. O kadar da tedirgin. Tedirgin olmayacağım. Hadi be. Sadece Brock kaldı.
Uy, çabuk atın. Yeah, kazandık.
Güzel. Birinci mücadele tamamlandı.
Evet, bir şey çıkmadı bana.
Bana da.
Evet, hediyemizi bir tane daha alalım.
Ha, şimdi buradan.
Gizemli çıktı bana.
Ender. Yıldız gücü mü? Aga be.
Griffin yıldız gücü çıktı. Bu aralar bayağı bir gizemli çıkıyor ama yani genelde aksesuar çıkıyor.
Gizemliden hiçbir şey çıkmıyor ya.
Evet.
Aksesuar yani. Efsaneviden eskisi gibi kostümler falan da çıkmıyor.
Altın veriyor genelde.
Hı. Şimdi
Abo. Bunlar biraz sıkıntı.
bu var.
Draco var ama kısa mesafe.
Hadi.
Tamam, no problem, no problem. Aa, ikisi de öldü.
Güzel.
O gidiyor. Atar. Atamadı ya.
Bul sıkıntı ya. Bu haritada bul da iyi geliyor.
O da adam iyi düşünmüş aslında. Of, kötü kötü galiba. O anlamda söyleyemiyorum. Türkçem kaydı.
Türkçem benim de kayıyor bazen. Hadi ya. Ha.
Oha. Ya geldim de bir şey yaramıyor.
Oy, çok iyi.
Önden gitsene de bari.
Ver ver topu ver. Topu ver.
Al al al.
Tamam, birinci gol.
Tam birinci.
Zamanı oynarsak da iyi, gol oynarsak da iyi yani.
Evet, şu anda ikisi de iyi gidiyor. Abo, bul geldi. Bul yakından daha iyi. Bul yakından çok fena. En kötü topu ileri at.
Hadi be. Şu Emz'i bir türlü alamadım ki.
Nasıl vuruyorum ya? Niye vuramıyorum ben? Of, geldi. Abo.
Sıkıntı. Şimdi hani
Doğdun mu? Doğdum.
doğduk da pek de bir işe yaramaz.
Onu öldürürsen yarar.
Yaramadı. Zor ya bunlar, bu sefer zor gelmiş.
Hiperle yaptım, ulti yaptım.
Çok iyi. Bu arada var ya, kaleye çok iyi koydun.
Bak. Bu burada bekleyerek bir şey yapar. Eyvallah.
Hadi. Kral.
Üç kişi aynı anda hiper basıyoruz ya.
Benim henüz olmadı. Bunu hiper.